Bu arada videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. İşten e, gelip yorgun bir şekilde videoları çekiyorum. Kanalıma özen göstermeye çalışıyorum. O yüzden e, like atarsanız, abone olursanız, yorum atarsanız beni desteklemiş olursunuz ve emeklerimin karşılığını almış olurum. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bugün bandana takmadım, başım ağrıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Amsterdam. My name is Derek Ray, and joining me for commentary is Stuart Robson. And we have live first leg action to bring you coming right up.
Ne oluyor şu an?
And a goal right off the bat.
Santra yapıldı.
No wonder they're jumping for joy.
Topu ileri sürdü ve gol attı adam.
Watch how he goes past his man with such ease.
Telefon çalıyor.
Well, advantage coming into play, and rightly so. Opportunity here.
Kanka iki sıfır oldu ön eleme.
Oh, yeah.
Hadi lan.
Niye oğlum? Sen gitmez miydin? Şampiyon amına koyayım.
Now this could really lift spirit.
Nice. iki bir Embolo.
And it's in! This game very... Have a bit of work ahead of them.
Olacakmış.
Stuart, your assessment.
Az telefonumu bekleyin demiş eski yönetim, öyle dedim
Oh, it's through on goal here, Derek.
That's his brace!
yönetimdeki adamlara.
They...
Değil mi? Ali Koç ilk aday olduğunda da ta şey olmuştu.
Tam tersi.
Bergwijn? Well, it could be on for him here.
Ben Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyeceğim herhalde. dört bir olduk. Çok iyisin.
Ferdi Kadioglu.
At abi biraz bu doğruya.
Oh, big opportunity.
Bitir.
Couldn't grab hold of it.
Gol. Szymański.
Oh, chance taken.
Şans da yanımızda. Al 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 al.
There is opportunism for...
Ne olur verme offside.
Mert Müldür.
Mert Müldür. Şimdi içeri girdi. Mert girdi içeri. Aa!
Oh, a smart stop.
Lan gol!
Oh, another one.
Çok şanslıyım. Çok.
Atıyorsun ki.
Dur bekle.
And lining it up.
Bitecek maç bitecek.
This could level it.
Ferdi!
A very unlikely comeback.
Şaka yapıyorsun.
Ferdi!
But now they are level, having
Şimdi Kadıköy'de olduğunu düşün.
Of!
trailed by two.
Ferdi abi keş.
Kadıköy'de olduğunu düşün şunu.
Ya çok yıkılmıştı şu an. Baksana oğlum herkes koştu. Ferdi.
At bitsin maç.
Offside değil hocam.
Tadic. And here's...
Fred. Fred.
About this for guts and courage. Can they see this out now?
Abi. Ay FIFA tarihinde attığım en kaliteli comeback ya.
And a fine result.
Of.
Çabuk abi çabuk. Bunun ikincisini oyna hemen.
Dur bir saniye. Herkese enerji yüklüyorum. Tadic ilk on bir başlatacağım çünkü. Çünkü Tadic şov yapıyor oyunda bile. Ay Samsunspor maçı var ya. Arda. Şu kadroya bak bir.
Ben
Birini daha alalım. Transfer gününün son günü. Hangi mevkiye takviye yapalım?
nereye? Arasları. Dur. Ha.
Oğlum sen buna bir bak. Görürsün şimdi.
Direkt bastı. Rotasyon istiyorum.
Bunu denesene bunu bir sonraki maçınca.
Hayır.
Ne?
Bir yıllık kabul ettim yanlışlıkla. Neyse. Kanka sen trollemedin değil mi?
Hayır hayır trollemiyorum oğlum. yetmiş sekiz gücü var. Altı milyon ucuz görünce alayım dedim ya. Ali Koç gibi düşündüm.
Ama bu adamdan çok büyük bir şey, garip bir şey çıkacak gibi geliyor bana da.
Bir tane daha var. İspanyol ister misin? Santrafor.
Nerede?
Ne nerede?
Gayet otuz altı yaşındaki adama göre altmış yedi altmış sekiz çok iyi. Güce bak doksan. Bitiricilik seksen.
Zıplama da doksan üç.
Oğlum sen ne diyorsun ya?
Zıplama doksan üç bak.
Ben bunu yetmişten sonra aldım ya. Şimdi ben o zaman o zaman şöyle bir şey yapalım.
Benim şu maçta yeni aldıklarını bir dener misin?
Deneyeceğim.
Samsunspor'da. Samsunspor'a gel abi.
Direkt oynayalım mı bunu?
O yenilerle oyna işte.
Tamam oynuyorum. Direkt Ajax'a geçecektim bunu simüle edip de oynuyorum yenilerle.
Yenilerle oyna sonra simüle edersin birkaç tane attıktan sonra.
On the counter.
Aynen Oosterwolde'ye geçtim bak. Geçti.
Well, they need to get bodies back.
İşte o
Electing to cross into the centre. Late drama here.
Gökhan ne gol attılar.
Kanka bu golü Van Persie atıyor ya.
He faces it. It's always well worth taking the ferry across from the...
Evet Kadıköy'de Ajax.
You've got to say, Stuart, the reception has been pretty warm.
Toplu oynama kaça kaç acaba?
Well, it's good to see him getting such a good reception, as you said, Derek, because
Offside değil mi bu?
Ha?
he put in some great performances
Abi çok öndeydi değil
Offside
when he was here.
mi?
değil mi?
Evet.
He certainly was a fan's favourite.
Real chance.
Of.
In it goes.
Dur şimdi.
Yok yok.
Tamam devam.
Burada da kaptırdım. Çalım atamadım. Oğlum bu ne lan?
Tamam.
Tribünden izliyormuş gibi.
Aha bu. Ayağına bak. Oha.
Effective press. Adams.
Tyler Adams.
Adams.
Um,
Fred.
çık, çık önümden.
Fred. Oh, that is an outrageously good stop.
Well,
Bunlar öyle.
Tremendously strong in the tackle.
Sen ne diyeceksin?
Cevap vermeyeceğim.
<laughs>
Well, one man who was hard to subdue in the first half was the busy Jordan Henderson.
Tadic. Tadic.
Stuart, your thoughts?
well, he certainly got his team back into this game with that goal, because up to that...
Must score! And a goal to level this contest!
Söyle ona Sebastian ağzını açtırmasın.
All even.
Gördün mü?
E? Oha gördüm.
And the referee playing advantage. And the emphasis is on creativity.
Diyorsun.
Offside değil bu arada.
Cutting it back. Oh, blocked it!
Penaltı.
And the referee's verdict is penalty kick.
Kesinlikle Arda, kesinlikle.
Yellow card, no.
Oğlum o zamandan bahsediyorum ya. Dur dur bir dakika aman.
Alaka o zaman da olmayacak ki. <chuckles> Allah Allah.
This to put them in front.
Oğlum halamın hesabını alırsın, dersin ki anne ben sana vereceğim.
And confident.
Oğlum. Söyle.
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Dusan Tadic.
Söyle.
Bir dakika.
Well, there's a really stylish piece of running. Good idea. Oh, he could finish. And he's made it a brace for himself.
Ferdi'yi gördün mü?
The defender's just unable to stay with him.
Aha.
And
Ajax G G Datome.
Sen niye oradan vurduğunu anlamadım.
playing it in.
Ben vurmadım ki.
And you don't want to lose possession there. They keep plugging away. There's a lifeline in this game. And what a finale we could be in for here. Emre Mor. What was the chance they could get caught out on the break here? Plays it back. Opportunity here. Oh, that might have sealed it for them. Into the box. There's the final whistle. The they are going through.
Kazandık abi. Şampiyonlar Ligi bu kaçıncı ön elemesi lan bu?
Well, over the two games, they played some really good football. Their passing had purpose.
Bu da bitti. Özür dilerim, arkama yaslandım. Çok belim ağrıyordu çünkü. Bu arada işten geliyorum, yorgun yorgun bir şekilde çekiyorum bu videoları. Lütfen beğenirseniz, yorum atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Bu videoyu burada bitirelim. Ee, hem transfere çok e, mesai harcadık hem de maçlara güzel mesai harcadık. E, Şampiyonlar Ligi grubuna kaldık. Dinamo Zagreb, Liverpool, Marsilya grubuyla eşleştik. Önümüzdeki maçlarda hem ligi hem de Şampiyonlar Ligi'ni oynarız. Ziraat Türkiye Kupası'nı, Şampiyonlar Ligi'ni, ligi aynı anda kazanmaya çalışırız hep birlikte. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
You, you know what you are, you're a baby, little baby. You, now you got hurt 'cause you made me. Yeah, you, you know what you are, you're a baby, little baby.